Şu reklam metnini elinizden geldikçe bir sallayın dostlar çete. Abi düello atalım mı bir ara? Yok be, ben de düello yok. Ben sevmem o tür şeyleri. Oğlum ne kadar güzel bir CL yapmışsınız. Çok güzel bir CL abi bura. Vallahi çok güzel bir CL yapmışlar. Kelebek şato falan. Ama çok süslü püslü, çok güzel. Vallahi yani ben çok beğendim dostlar. Sizce? Bence çok güzel bir CL dostlar. Sizce nasıl? Ben çok beğendim. İçine falan da girelim. Vallahi çok güzel. Keşke videoda gelseydiniz. Biz burayı videoda gösterirdik. Vallahi videoda gösterseydik çok güzel bir CL'ymiş burası. Bir de videodan da gelip alıcı falan çıkardı. Ne kadara satıyorsunuz burayı dostum? Aklınızdaki fiyat ne? <laughs> Oğlum video, içinde video bile var. Şuna isim etiketiyle isim vursanıza. Hoş geldin falan yazın. İsim etiketiyle hoş geldin falan yazın. 50 gardı mı? Vallahi bedava. Adamlar 50 garda veriyor dostlar burayı. Herkes bir çete reklam atabilir mi? Herkes bir çete reklam atsın. Vallahi dostum sen daha burada kusur arama. <laughs> Çok güzel bir yer. Yok şurası şöyle olsa burası böyle olsa. Burada kusur aranmaz. Aleykümselam dostum. Buraya kusur aranmaz yani. Çok güzel bir yer. Herkes bir çete reklam atabilir mi? Gelirim kardeşim. Buradan sonra sana gelelim. Vallahi adamlar çok güzel yer yapmışlar. Yani çok güzel var. Çok çok güzel var yani. Adamlar çok çok güzel yapmış bence. Vallahi. Oha ha ha. Vallahi 50 gardiya var ya, bundan daha iyisini bulamazsınız bu arada. Vallahi buradan daha iyisini <laughs> böyle bir yeri ben de olsa 100 gardiya satarım. 100 guarddan aşağı satmam. Ben yine çek. Kelebek CL. Çek kardeşim, sıkıntı yok. Vallahi bende böyle bir yer olacak. Ben 100 guarddan aşağı vermem. Sen gerçekten buraya 50 guardan mı veriyorsun? Vallahi 50 guardım olsa var ya düşünmeden alırdım şu anda. Çok samimi söylüyorum. 50 guardım olacak var ya şu an düşünmeden almıştım ben burayı. 50 guarda daha iyi hiçbir şey bulamazsınız bu hayatta şu an. Vallahi 50 guardım olacak. Neredesin ki? Görmüyorum ki seni. Heh, geldim. Ne var ki burada? Ne lan? Aa! <laughs> Gizli sandık falan filan bile var adamlarda. Oha! Çok güzel yapmışlar. Vallahi 50 guarda bundan daha güzel bir yer bulunmaz dostlar. Ne diyorsunuz? Orada değil. Orada değil mi? Atayım dostum.
Kabul et. O sandık kapı mı açıyor? Oha. <laughs> Sandık da kapı açıyor lan adamlar. What? Aa, tıkla bir sandığa. <laughs> Tıkla bir sandığa. Ananı satayım. <laughs> Çok güzelmiş. <laughs> Çok güzel yapmışlar. Valla. Buradan bile bir şeyler çıkabilir diye bekliyorum var ya. Öyle bir yer ki her şey çıkabilir. Bu nasıl bir yer lan? Şurada falan da bir yere giriliyor mu? <laughs> Oğlum herifler çok saçma. Çok güzel şeyler yapmışlar. Çok saçma duruyor ama çok güzel yapmışlar. Sandıkla kapı falan açıyorsunuz. Oha. PvP yeri. Oğlum siz gerçekten buraya 50 gardiyan mı veriyorsunuz? Oğlum siz ciddi misiniz? Kardeşim farma takas var mı ya? <laughs> Farm takas var mı? <laughs> 121 CL farm üstüne bir şeyler versek mi? Olmuyor mu güzel kardeşim? Farm çok ha bak, farm veririm ben buraya. <laughs> Allah Allah. Sen burayı farm yapsan bile burası 100 kuarda kadar satılır. Altta kamış farmı var altta. Vallahi dostum çok mükemmel bir yer. Bak burayı bizim Berkun'a göstereceksin. Varı yoğu satar alır. Al farmları feda et burayı. O kadar değil, hepsini edemem oğlum. Benim farmlarım çok çok pahalı. Manyak mısınız oğlum siz? Benim farmlarım şu an oyundaki çok insanın servetinden fazla. Bir dostumuz abone olmuş, abone diyorum. Takip etmiş, teşekkür ederiz takip ettiğin için. Hoş geldin dostum aramıza. Bize bir feneri renk değişiyor. Fenerin rengini mi alttan değişiyorsunuz? Durup dururken otomatik mi değişiyor siz mi yoksa değiştiriyorsunuz? Hepsini değil ya. Hepsini zaten değil. Gel arkaya. Nereye dostum? Gelelim. Vay burayı bizim Berkun'a göstereceğim. Hepsi otomatik değişiyor. Oha. Dostum farma takas var mı? <laughs> Selamünaleyküm, son milyon kabanı kime yaptırdın? Kaça? Çok iyi. Valla dostum fiyatını kendisiyle anlaş. Ben sana Skype adını vereyim, Skype'tan yaz. Ben sana Skype adını vereyim dostum. En fakir masadan bahsediyorsan bu arada söylüyorum. Samet Yıldız. Samet Yıldız. Bizim Samet'e yaptırdık. Oradan bakabilirsin. İki tane de Wither var. Dostum bu arada farma takas giriyor musunuz? Ciddi soruyorum, ben takaslarım bu arada farma. Kral dediğini yazdım. Çete bir an vermedin. Oyun nick. Dostum biz bir an falan veriyoruz demedik.
Biz kime bir M veriyoruz dedik. Oğlum bende mi bir sıkıntı var? Lan. Fakir Mansa çalınmadı oğlum bende. Çalındı mı veya size sorayım, çalındı mı lan? Bir şey yok Fakir Mansa'nın. Çalındı mı dostlar Fakir Mansa? Benim haberim yok.